Başta olacağız. Evet, benim şapkam var ya. Sizde A8 bir, bir şapka için bir şeyler var mı?
Şimdi siz aldıktan sonra ben bir video anlatımına geçeceğim anladın mı?
Bitiriyorum.
Faydalanan engellilerimizin desteklerinin kesildiğini
Evet.
Evet.
gözlemlemekteyiz. Gerek, gerek iş yasasında gerekse devlet memuru yasasında belirtilen kotalar uygun engelli istihdamın ülke genelinde sağlanmadığı ancak ilimiz bazında sayıların oldukça düşük olduğunu bilmekteyiz.
Söz 816 merkez. Anlaşıldı bir takviye ekip önünde birimiz babasına hafızında açıklaması yapıyor.
2022 sayılı yasa kapsamında çalışamayan, çalışamayacak engellilere verilen devlet desteği ise aylık gelir hesabıyla uygulanmaktadır. Bu da engellilerin destek almasına büyük bir olasılıkla engellemektedir.
Söz 816 merkez takviye bir takviye ekip yardımcı olur mu merkez?
Sağlık uygulama tebliği ile bir taraftan erişilebilen ilaç sayımız azalmaktadır.
Söz 816 anlaşıldı merkez tamam.
Diğer taraftan engellerin yaşamını sürdürmesi için
Tamam.
akülü tekerlekli sandalye, işitme cihazı, sonda gibi yardımcı tıbbi malzemeleri almak oldukça zor hale gelmektedir.
Söz 816 merkez engelliler haftası kutlu olsun tamam.
Bu cihazların piyasa fiyatları bu enflasyon artışları nedeniyle birazcık fazlalaşmaktadır. Verilen destek tutarları uzun yıllardır değiştirilmemekte, engellinin ödemek zorunda kaldığı miktar ödenemez düzeye çıkmaktadır.
Söz 816 merkez sağ olsun efendim.
Yollardan veya kendi olanaklarıyla bu durum düzelmektedir.
Ya bırakın beni konuşmayı ya. Gerçekten anlatırım ya.
Engellerin ülke vergisi almaktadır.
Engeller haftası için.
Dolayısıyla bunların üst üste geldiğinde engellilere başka seçenek bırakılmamaktadır.
Az önce ne yaptın sen?
Onu seçtim.
Engellilerin emekli olabilmesinde de koşullar sürekli
Ah.
Yani
Ne diye kim anons ettin?
değiştirilmekte, zorlaştırılmakta ve kısıtlanmaktadır.
816 merkez olarak he,
Kim anons ettin?
Bunların her adımın suistimali engellemek ile izah
ekiplerime
Ne dedin?
etmekte bu suistimallerin kaynağının
Anlat bize bakalım.
böyle bütün engeller haftasını kutladım.
nerede olduğunu bularak gerekli çalışmaların yapılmasını, suistimal yapanlara gerekli yaptırımların yapılmasını, bunları
Ardından 4196 ekip yönlendirdi.
Merkezden ne dediler sana?
yapanlara değil, engellerin tümünü cezalandırmaya teveccüh edilmesini bizlerin
Merkez dinlemede dediler.
Nasıl mutlu oldun mu?
Mutlu oldum ha.
İnanıyoruz ki engellerden arınmış, eşit ve erişilebilir bir dünya bizler için
Çok mu seviyorsun sen telsizi?
Evet Michael Conway'i alsaydım keşke ya.
gelecektir. Teşekkür ederim.
Az geri gelsin kardeşim. Sen de mi binecek? Gel bu tarafa.
Adana Batman 147 araç saati böyle.